Haddesena Abdanu kâle haddesena Abdullah kâle akhbarana ibn Cüreycin kâle akhbarani Abdullah ibn Ubeydillah ibn Ebi Muleykete kâle tuvuffiyet ibnetun li Osman radıyallahu anhu bi Mekke. Evet. Osman'ın, Hazreti Osman'ın Mekke'de bir kızı vefat etti. Ve ci'nâ lineşhedeha. Onun cenazesinde bulunmak için gittik. Ve hadara ibn Umar ve ibn Abbas radıyallahu anhum. Bu cenazede Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Abbas gibi abadile dediğimiz fukahadan, fakih, derin ilim sahibi sahabe-i kiramdan zevat da vardı. Ve inni lecalisun beynehuma. Ben de aralarında oturmuştum. Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Abbas ve Enes. Zaten yaşları da hep birbirine yakın. Evkal celestu ile ahadihima veya birine yakın oturmuştum. Dikkat edin. Aralarında oturmuştum veya bu ikisinden birisine yakın oturmuştum. Yani hadisi naklederken bizim için hiç önemli sayılmayacak kelimeye bile ravi dikkat ediyor. Sümme ce'el âkhar fecelese ilâ cembi. Sonra bir başkası geldi, benim yanıma oturdu. Fekâle Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma li Amr ibn Osman. Abdullah İbni Ömer Amr İbni Osman'a dedi ki Ela tenha anil buka. Bu ağlamaktan nehyetmiyor musun dedi. Fe inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal innel meyyite le yuazzebu bi bukai ehlihi aleyh. Diyen kim? Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Ailesinin cenazeye ağlaması sebebiyle o cenaze ailesinin vefat eden kişiye ağlaması sebebiyle o kişi azaba uğrar diye Peygamberimiz buyurmuştur. Fekal İbn Abbas'ın radıyallahu anhuma. Şimdi iki sahabinin tartışmasını görüyoruz. Sahabe münazarası. Abdullah İbn Abbas şöyle dedi Abdullah İbn Ömer'e hitaben. Kad kâne Ömer radıyallahu anhu yekûlu ba'da zâlik. Ömer de böyle söylüyordu. Bunun gibi şeyler söylüyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Sümme haddese kal. Sonra sözüne şöyle devam etti. Sadartu ma Ömer radıyallahu anhu min Mekke'te. Ben Hazreti Ömer'le beraber Mekke'den yola çıktım. Hatta izâ kunna bil beydâi, bir beyda denilen yere veya açık bir araziye vardık. İzâ huve bi rakbin tahte zilli semureti. Bir de ne görelim ki bir semura ağacının gölgesinde bir kafile var.
Fekal izheb fenzur men haulâ'ir rakb. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki git şu kafile kimdir öğren gel dedi. Abdullah İbni Abbas anlatıyor. Kime anlatıyor? Hazreti Ömer'in hadisesini Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'a anlatıyor. Kale fenezartu, gittim. Feizâ Suheyb. Bir de ne göreyim ki Suheyb İbni Sinan, Sinan er-Rumi. Fe akbartuhu, haber verdim. Bu kafile Suheyb bin Sinan ve arkadaşları. Cefakar, vefakar, fedakar, mücahit, çilekeş Müslümanlardan Suheyb-i Rumi. Ud'uhu ile li, onu bana çağır dedi. Feraca'tu ila Suheybin fekultu irtahil felhak bi emiril müminin. Hemen seni müminlerin emiri Hazreti Ömer çağırıyor. Yetiş ona kavuş dedim. Felemme usibe Umaru dehale Suheybun yebki. Buraya kadar. Hazreti Ömer radıyallahu anh yaralandığında Suheyb yanına geldi, ağlamaya başladı. Yekulu va ahahu va sahiba. Ey benim sevgili kardeşim, ey benim değerli arkadaşım. Vah vah, ne yazık, ne yazık. Fekale Ömer radıyallahu anh, ya Suheybu etebki aleyye ve kad kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel meyyite yuazzebu bi ba'di bukâi ehli aleyh. Sen benim için mi ağlıyorsun? Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin ağlaması sebebiyle ölüye azap edilir şeklinde bir ifade kullanmıştı. Devam ediyor hadisimiz. Uzun bir hadis. Kâle İbn Abbas'ın radıyallahu anhuma, Abdullah İbn Abbas devam ediyor. Felemme mâte Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer vefat edince zekertü zâlike li Aişete radıyallahu anha, bu olayı Hazreti Ayşe'ye anlattım. Fekalet, Hazreti Ayşe validemiz şöyle buyurdu. Rahimallahu Ömer. Allah Ömer'e rahmet eylesin. Vallahi ma haddese Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennallâhe le yuazzibul mu'mine bi bukâi ehlihi aleyh. Ailesinin ağlaması sebebiyle Allah mümin kulu azaba çeker şeklinde Peygamberimiz bir hadis söylemedi.
Velakin ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamberimizin nasıl söylediği ifade şu. İnnallâhe le yezîdul kâfire azâben bi bukâi ehlihi aleyh. Ailesinin ağlaması sebebiyle Allah kafirin azabını arttırır buyurdu. Siz bunu yanlış anlıyorsunuz. Hazreti Ayşe validemiz Hazreti Ömer'in de Abdullah İbni Ömer'in de bu konudaki ifadesini tasih ediyor. Ve kâlet ve şöyle devam etti. Hasbukumul Kur'an. Size Kur'an-ı Kerim yeter. Şu ayetleri duymuyor musunuz? Ve lâ teziru vâziratun vizra uhra. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez ayetini bilmiyor musunuz? Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma inde zâlik. Abdullah İbn Abbas, ben bütün bunları anlattım diyor Abdullah İbni Ömer'e. Vallahu huve adhake ve ebkâ. Güldüren de ağlatan da Allah'tır. Kâle İbni Ebi Muleyke, ravi diyor ki vallahi ma kâle İbni Umar'a radıyallahu anhuma şeyen. Bunu dinleyen Abdullah İbni Ömer hiçbir şey söylemedi. Evet, hadiseyi şöyle bir anlatacak olursak, Abdullah İbni Ubeydillah İbni Ebi Muleyke anlatıyor. Abdullah İbni Ömer'in, Abdullah İbni Abbas'ın bulunduğu bir yerde ben de aralarında oturmuştum. Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Abbas ve Hazreti Ömer'den gelen rivayetler gündeme geldi. Abdullah İbni Abbas bu rivayetleri Hazreti Ayşe validemize sorduğunu anlattı. Hazreti Ayşe validemiz müminin ağlaması sebebiyle mümin olan yakını azap görmeyecektir. Kafirlerin ağlaması sebebiyle ancak ölü kafir yakınlarının sebebiyle ancak azabı, azap görür, azabı artar şeklinde yorumlamıştır. Evet, Hazreti Ayşe validemizin Kur'ani bir bakışla yorumladığı hadis-i şeriflerden biri budur.
Tabi bu hadisi şerifle ilgili başka açıklamalar da vardır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifi bir Yahudinin ölümü sebebiyle söylemiştir şeklindeki rivayetler vardır. Veya bu hadisi şerif eğer İmam Buhari'nin açıklamasına göre vefat eden kişi bunu tavsiye etmişse ancak o zaman azaba uğrayacaktır. Yani bakın ben gidiyorum. Kanserim. Ama benim arkamdan öyle bir düğün yapacaksınız ki bir hafta sürecek. Çalgılar, içkiler, danslar, bizi ele karşı rezil etmeyin diyen bir kimse o yapılan düğünden elbette sorumlu olacaktır. Tavsiyesi bu. Bak benim arkamdan çelenk istiyorum. Bir tane üç tane değil. Çelenkler sıra sıra olacak. Bizim itibarımızı, şerefimizi zedelemeyin. Daha ölmeden çelenkleri ısmarlayan kişi elbette bundan sorumlu olacaktır. Benim arkamdan şöyle ağıt yakan kimseler olsun. Şöyle bir millet bir cenaze görsün diye tavsiye edenler elbette bundan azap görecektir. Ama Müslüman cahiliye adetlerini asla tasvip etmeyen, onaylamayan kişidir. Haddetena Abdullah İbni Yusuf, kâle akhbarena Malik, an Abdullah İbni Ebi Bekir'in an ebihi an Amrete binti Abdurrahman enneha akhbarethu enneha semiat Aişete radıyallahu anha zevcen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâlet. İnnemâ merre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala Yahudiyetin tebki aleyha ehluha. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden bir Yahudi kadın için ağlayan yakınlarını gördü. Fekale innehum leyebkûn aleyha ve inneha letuazzebu fî kabriha. Onlar ağlaya dursunlar. O Yahudi kadın kabrinde azap çekiyor ifadesini kullanmıştır. Yani Peygamberimizin hadisi şerifini bu şekilde yorumlamıştır. Evet, bugünkü dersimizin son hadisi. Haddetena İsmail ibn Halil'in kâle haddetena Ali ibn Mushir kâle haddetena Ebu İshak'a ve huve Şeybaniyyü. Yani Ebu İshak Es-Sebi'i değil, Ebu İshak Eş-Şeybani. An Ebi Burde'ten Ebihi kal. Ebu Burde'nin babası kim? Ebu Musa el-Eş'ari. Lemma usibe Ömer radıyallahu anhu ceale Suheybun yekul va ahah.
Hazreti Ömer yaralandığında Suheyb-i Rumi, ah benim kardeşim, vah benim kardeşim diye ağıt yakmaya başlayınca fekkale Ömer, ema alimte ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal, innel meyyite le yuazzebu bi bukâil hay. Ölü hayatta olan kişilerin ağlaması sebebiyle azap görür buyurduğunu, sevgili Peygamberimizin böyle buyurduğunu işitmedin mi, bilmiyor musun diye Suheyb-i Rumi'yi uyarmıştı. Evet, dersin özetini yapacak olursak, demek ki Yahudi bir kadın sebebiyle Peygamberimiz bu hadisi şerifi söylemiştir. Veya kendisinin arkasından feryadı figan ederek, saç baş yolarak, elbise yırtarak, itiraz ederek, isyan ederek ağlayan kimseler sebebiyle bunu önceden bildirmeyen, uyarmayan e, ölü, e, cenaze e, bu noktada elbette kabirde azaba uğrayacaktır. Yani biz vasiyetlerimizde arkamızdan feryadı figanla ağlanılmamasını, ilahi emre teslim olunmasını vasiyet etmek, tavsiye etmek durumundayız. Müslüman daima en güzel, sünnete en uygun ölçülere tabi olacaktır. Aksi takdirde vefat eden kişi arkasında bıraktığı Kur'ani çizgiden sapan ailesinin yaptıklarından sorumlu olacaktır. Evladına namazı emreden, İslam'ı emreden, evladının Müslüman bir genç olarak yetişmesi için gayret eden bir anne, evladını istediği şekilde bulamazsa elbette bundan sorumlu olmayacaktır. Yeter ki görevini yapmış olsun. Rabbim evladımıza karşı görevimizi en güzel şekilde yapmayı bizlere nasip eylesin. Bir kıyas yaparsak, bir öğretmen, bir hoca, bir öğretim üyesi öğrencilerini hayra, güzelliklere, İslam'a, İslami değerlere teşvik ediyor, özendiriyorsa, sonradan sapan sapıtan öğrencilerin yaptıklarından sorumlu olmayacaktır. Ama öğrencilerine ters fikirler, yanlış aşılar, Kur'ani ve nebevi ölçülere aykırı bir takım ilke ve prensipler öğreten öğretmenler, öğretim üyeleri elbette bu yaptıklarından sorumlu olacaktır. Rabbim kapanmayan salih bir amel defterine sahip olmayı bizlere nasip eylesin. Arkada bize dua edecek salih evlatlar bırakmayı nasip eylesin.
Amel defterimizin kapanmamasına vesile olacak eserler, öğrenciler yetiştirmeyi ya da hayırlı müesseseler bırakmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Rabbim son nefesimizde iman nasip eylesin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Son sözümüz bu dersimizde ve hayatımızda kelime-i şehadet olsun. Allah'a emanet olun efendim. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.